Merhaba arkadaşlar, S Gaming'e hoş geldiniz. Ben Ersin, bugün sizlerle değişik bir oyuna beraberiz. Ee, Game Tap, pardon, Game Dev Tycoon adlı yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Oyunu yeni indirdim. Ee, Ramazan bitti. Ee, Ramazan bayramı bitti. Video gelmedi. Geçmiş Ramazan bayramımızı kutluyorum. Mübarek Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ama geçti işte. Kaç lira para topladınız bakalım. Yine fazla para toplamışsınız umarım. <laughs> Ee, oyunumuza geçelim. Çoktandır video gelmiyor. Ben de bayram tatilindeydim. Dün denizden geldim. Her yanım yandı. Bu videoda facecam yok. Kasıyor çünkü bu oyunda facecam olmayabilir. Hemen ee, S O dur. S O Gamuk yazın. Gaming e, <laughs> A Ş yapsak. E, player ismi Ersin. Karakterimiz. Önce ben elbise ayarlamaktan. Ha, şu iyi be. Bu yaz sıcağında. Ah, bir dakika, kulağım kaşındı. Bu yaz sıcağını. Şu olur. Continue diyelim. Yes diyelim. Başladık. Arkadaşlar, oyun yapıyorsunuz, oyun satıyorsunuz. Bilen bilir oyunu. Ben de az buz bir şey biliyorum işte. Ha, say oyun mu yapıyoruz? Big Topic Hacking. Aa, Game Dev büyük oyun. Hacking hile şey mi gibi, hile programı gibi bir şey mi yapıyorsun? Şununla alakam yok. Yanlışlıkla gelmiş şey. Ben yaşam oyunu yapayım bir tane. Simülasyon olsun böyle. Ee, Commodore altmış dörtte simülasyon. Aa, pardon. Dur. Telefondan şey gel. Sessiz aldım. E, Commodore altmış dörtte yapalım. Oyun ismi de hmm, basit yapalım yani. Zorlamaya gerek yok. My Life bir yapalım. Bu ikisi de çıkar, çok satar belki. Next diyelim. iki D grafikleri yapalım. Start diyelim. Şu an oyunu yapıyor arkadaş. Buradan design teknoloji ayarlıyorsunuz. Story, hikaye olsun yani quest hikaye olsun. Oynanışı iyi olsun. Şurada şöyle bir şey.
Yapalım. Bundan full olsun ya. Ok diyelim. Şimdi daha yapıyor. Böyle böyle geçiyor işte. Burada otuz iki K mesela paranızı gösteriyor falan. Daha fanınız yok. Ben bayağı gelmiştim. Diyaloglara o kadar yer vermeyeceğim. Level design iyi olsun. Artık full. O ne demek ki hiçbir fikrim yok. Sandalye alacağım, ses çıkartıyor. Yani, e, sound şöyle biraz kısa. Grafikler önemli. World design şöyle biraz kısabiliriz. Ok diyelim. Bug'lara bak. altı bug bulundu. yedi bug oldu. Orada renklerden iniyor. Bug'lara şimdi temizliyor. Hadi. Evet. Tamam. Finish diyelim. ona on iki ilk oyun için iyi gibi. Hmm, ne bunları yapalım. Buraya Last Game, Trash Game'den de siliyordunuz arkadaşlar. Ben bu oyunu piyasaya sürmek istedim ve yaptım. Ee, ok dedim. Ha, puan veriyorlar bir de böyle, onu söylemeyi unuttum. Ne iyi ne kötü dedi adam. Orta şöyle böyle dedi. altı dedi, iyi. İlk oyun için güzel arkadaşlar. Güzel kombinasyon etmişsin. Yaşam nasıl şeydi. Bu da beş verdi. Onu bilmiyorum. Okuyabildim, okuyacağım ben. Yazayım ya şey işte. Bunu da okuyamadım. Ha bak burada satıyor. Evet, üç K oldu, dört K. Diyor ki işte ellinci mi ne dedi? yirmi sekiz fanımız oldu bir anda. dört K bir ayda doldurup ikinci ay. altı K, yedi K bayağı satıyor. Ama ilk oyun için iyi sattı yani. altmış fanımız oldu ilk oyunda. on K'yı açtık diyor. Açtın diyor. Şöyle bir şey var. Games History'den işte beş nokta yirmi beş almış kısa ortalama. Onun hakkında işte neler kötüydü diye çalıştırma yapabiliyorsun. Evet, düşüş başladı tabi. Şunlar eşit. Yine eşit. Düşüyor ama eşit. Hala alınmaya devam ediyor yani. on dört bin yedi yüz K oldu işte. Biz de research deyince de New Tropic'ten yeni böyle şeyler, mesela uzaylılar, zombi, uzaylılar yapalım. Start search diyelim. Ee, gerçekten şu an alındı ve bitti. Evet, artık alınmamaya başlamış. yüz dört bin, ha, on dedi, yüz dört bin o. yüz dört bin doksan tane satılmış. Şunu anlamadım. Pardon, on dört bin sekiz yüz altmış beş tane satılmış. Bunu mu satılmış? Anlamadım, neyse. Ee, Yeni şunu yapsın da. Ne yapıyordu bu? Ha, uzaylılarla alakalı ve evet, Commodore, Commodore'dan sonra Commodore G altmış dört çıkmış. Yani şu alet işte. otuz beş yıl önceden başlıyor arkadaşlar oyun, onu söylemeyi unuttum ben size. Nintendo'nun şeyleri falan çıkıyor ileride, güzel oluyor yani. Research complete dedi. Şimdi yine bir oyun çıkartalım. Pick topic diyor. Aliens diyelim. Ee, ne olsun? Strateji olmasın. Simülasyon de olmasın. Simülasyon olmasın. R P G olmasın. Adventure olsun mu? Aksiyon oyunu olsun ya. Güzel olur. Yine Commodore altmış dörde çıkaracağız. Adı da ee, Baskın var. Da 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 dan. Güzel oluyor. Start devam diyeceğiz. Yine çıkacak şimdi, soracak. Buna Story Quest'te yer vermeyeceğim. Hiç vermeyeceğim. Ben biraz daha şöyle altlarda tutacağım. Ee, teknoloji olarak biraz. Diyalogları hiç yer yok. Şu ne onu anlamadım. Artificial Intelligence Level bir yazıyor işte. Onu bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Biraz yükseltelim. İyi bir şey olsa gerek. Evet, başka. Hmm, buna Word deseni çoğaltacağım. Grafikleri biraz düşüreceğim. Sesi biraz şöyle yapalım. Kablolar çarpıyor kasıyor. Ses çıkıyorsa benim. Bayağı bug var yalnız oyunda. Japonya yine bak, Nintendo'da ee, işte diyor böyle böyle bir tane arcade game çıkar. Ha, oyun çıkarmış Donkey King diye. Inventor işte bilmem ne. Resimleri de çok hoş yapmışlar. Bilen bir oyun zaten. Tamam. Güzel. Bir şey yaptık. İkisine rekor kırmışık. İyi o bir oyun demek ki bu. Bunu satışa çıkaralım. Ee, battığımız zaman seriyi bitirmeyi düşünmüyorum. Batarız. Erken batarsak bitirmeyeceğim. Ama böyle yirmi yirmi beş bölümden sonra batarsak seri bitecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O on gördük be. altı iyi, beş beş beş. Ortalama beş olması gerekiyor.
beş yirmi beşmiş. Ben matematik iyi değildir. Baskın var. My Life bir, beş yirmi beş. İkisi de aynı almış. Tamam. Ee, şimdi heh, satılıyor. iki K, üç K, dört K, beş K hızlı. Aynı yani, eşit gitti aslında diğer oyuna. sekiz K üç ayda on K'ya vardı. on bir K, on üç oluyor, oldu. on dört, on beşi bulur diye tahmin ediyorum. Ha bak, test çıktı gördüğünüz gibi. Bayağı da şu an duygularımla oynadı. Tabii ben o, o yıllar yoktum. Ama, ama yine de duygulanıyoruz hep beraber. Saygı duruşuna herkesi davet ediyorum. Geçelim. on dört nokta yedi, on dört, hadi on beş. Satıl. Satıldı vallahi, on beş nokta beş oldu. Hatta şu an on altıya varıyoruz. on altı K yaptı ya, bravo, güzel oldu. Baskın var. İkisini çıkartırım bunu, güzel oldu. Bayağı sattı be. iki yüz yirmi fanımız oldu. Şunlar Y iki, M bir, V bir, onlar ne ki? Bayağı satmışız. yüz yirmi üç bin sekiz K'mız oldu. Şimdi o test çıktı. Test üzerinden de oyun sat, e, çıkartabileceğiz ama belli bir miktar önce para ödememiz gerek. Ben yine research, research diyeceğim. New Topic. Zombi oyunu. Sonra komedi yapıp bitiririz zaten videoyu da. Çok fazla tutmak istemiyorum. Bu oyunu Happy Wheels e, ne zaman gelir biliyor musunuz? Yani şöyle, o da bayağıdır gelmiyor da. Öf, terledim. Ah evet, bu arada şey almış. Happy Wheels'da hmm, ne zamana gelir, ne zamana gelir? Yarın veya bu gece gelecek Happy Wheels'ta. Evet, çıktı diyor. Bugün, today. Welcome to Peki, zombi seçelim. Bunu adventure yapalım mı? Adventure yapalım. Gördüğünüz gibi ben daha önce oynadığım için işte Adventure'da sen Commodore altmış dört oyunlarını iyi çıkarıyorsun. Pardon. Commodore altmış dörtte Adventure oyunlarını iyi çıkarıyorsun. Strateji oyunlarını hiç iyi çıkarıyorsun demiş. Mesela P C için hiç öyle bir şey, hiçbir şey bilmiyor. R P G için bir şey söyleyememiş. Aksiyon için bir şey söyleyememiş. Simülasyon için bir şey söyleyememiş. Mesela ben bunu alınca seksen K ödemem lazım ki ben hiç almayacağım. Daha çok küçük bir şeyiz. yüz yedi K'mız var çünkü Commodore altmış dörtte ben yine oynayacağım. Ve zombi oyunda Ee, ve <laughs> çok komik oldu aslında. Ben böyle bir oyun olsa almayı denerim. Ee, iki D olsun start ve story falan olmayacak mı? Olsun mu yoksa ya? Ee, hikaye olsun, aynen bunun hikayeli olsun bu oyunda. Severim ben öyle hikayeli oyunları, mesela Assassin's Creed falan. Ya işte çekilemiyoruz. Çekemiyoruz. Çünkü bilgim yok. Şöyle tuttuktan sonra ve teknoloji bakımından şu an çok kötü. üç bir şeyler diyor. Caroline Richards diyor. Local diyor. Şur dedik. Bir şey yaptık biz. Farkında olmadan ama ne yaptığımızı anlamadım. İş görüşmesi falan da yapmış oluruz. Ee, ha, çıkacak diye haberlerimiz çıkıyor galiba. Pardon. Yine ben çok ses yapayım ya. Ee, bu, bu sefer bunu düşürüp bunu yükseltsek. İkisini yükseltsek. Senin de hatta ses de iyi olsun. O zaman teknolojide zaten bir şey yapılır. Evet, evet. Kendi bilgisayarımıza bakar mısınız? <laughs> Ee, bugları alsın bir. Teknoloji olarak çok kötüyüz ya. beş teknolojimiz var. Finish diyelim. Yine rekor kırmış burada. Hızlı geçsin diye yapıyorum arkadaşlar. Rahatsız oluyorsunuz. Yapacağım bir şey yok. Coming. Şimdi o hayır. Abi çok kötü. Berbat. Bir ver. Bir verme. Üç verdi. İyi. İki verdi ya. Çok kötü bir oyun yaptık. Adamlar ne ya alsın ki? Aldı valla. Da çok kötü. bir K sattık ilk ay. İsteyenine veremedi gibi bir şey demesi lazım. Satacağım ben buna. Oyunu satabiliyor muyuz ki sahibini böyle değiştir. Ee, ben ofis değiştirdiğim oldu. İşçiler falan aldım, sonunda battım ama. yüz altmış dokuz bin dolarla battım. yüz altmış dokuz nokta dört K'la battım. iki nokta dokuz çok kötü. üç K yaptı. Kaç ayda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ayda üç nokta iki birazcık fazlalaşma oldu yanlışlıkla. Oo, çok kötü, çok kötü. yüz seksen bir fanımız zaten fan kaybediyoruz. Of. Maalesef. Olmadı. Research yapalım. Ne yapalım? Airplane, e, şey havaalanı, uçakla ilgili bir şey. Komedi oyunu pek yapamıyorum. Airplane yapalım. Diğer o an bir dakika göstereceğim. Şu yapsın. Ah yandım.
Tamam. Mesela şuradan oyun oluşturu gibi yapalım. Dur dur. Hayır. E, şu R H T H M bence o yanlışlıkla yazılmış. Ona bakacağım anlamına. Ee, bir de şu hacking'in tam anlamını bilmiyorum. Ona bakacağım. Bu da doğru mu diye bakacağım. Başka da zaten diğerleri soru işareti daha. Diyelim ee, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, eminim eğlenmişsinizdir ve bu serinin gelmesini istiyorsunuzdur. Kulaklığa vurdum. İstiyorsunuzdur. Bu arada evet. Test bir şey diyor, bir şey bir şey diyor. Bir numara mı olmuş satmada işte. Çok mu satılıyormuş? Ha bak işte. Ee, ben de şu an söylüyorum size. Seri beğendiyseniz devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olun, ziyaretçi olmayın. Ee, like atıp yorum atmayı tekrardan söylüyorum. Bak unutmayın, gözünüzü seveyim. Bay bay.